Bugün yeni oyun yükledim. Yükledim. Bunu çocuklukta çok oynadım. Çocuk değil, hala çocuğum ama çok ama çok eskiden. 4 yaşımda 5 yaşımda oynuyordum ben bu oyunu ve sonra buldum. İnat ettim, buldum. Abo! Abo! Lan daha yeni yoktu. Ne biçim ısındı? Üstüne yumurta koysam pişer alırım. Oğlum bu kadar çok yanma. Oha! Bunun çok fena kasacak bu, eminim. Çok fena kasacak çünkü TikTok var. Hey. TikTok olsa da kasacak, olmasa da ne gerek var TikTok kasın. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim. Ananı yastıklar deviriyor, ben de ben seyirci. Gel gel, bana. Gel, adam mısın lan sen? Sen adam mısın? Arkamda. Arkamda vuruyor sandım, bir dakika. Benim canım. Oğlum bir dakika. Kafası. Hadi amına. O araba geldi. Tamam, biliyorum. Bu oyunda şişe var. Allah Allah Allah. Şimdi iki adam çıkacak diye hatırlıyorum. Bastım. Allah. Abi ne anlatıyorsun abi? Anasız o ne lan? Diken. Diken de değil, neymiş? Yeter ana. Şu ileride cidden bir araba olmak lazım. Evet. Eskiden oyuna başladığımda buna binerdim. Beni hatırladın mı? Burada 4 tane olur var. Beni hatırladın mı dostum? İbrahim ben. Sen de ne kadar çok hırsızlık yapmıştın. Yok. Abi. Kesinlikle çarpmam. Çarparım kesinlikle. Aa öyle Allah almadan almayacağım. Ya gel sen. Az daha gel. Gel abla, gel abla, gel abla, gel. 15 tane var, gel. Burada gözlük. Aha dur. Dur. PUBG'da mıyız ama? İn daha in. Bunun içinden mermiyle para çıkıyor. Aa, daha vurmadım oğlum. Onun içinde bir şey var. Onların içinde bir şey var. Ya var. Ver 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 ver. Hayır. De araban oğlum daha çarpmadım bile, sen ne anlatıyorsun? Çarptık diyenler söylesin, ben çarptım mı şu anda bak. Neyse şuradaki arabadan bir tane al. Oğlum şimdi mi yapılır? Aldım marka baktım faturasına, Yakala. Ona sikim bazuka mı çıkıyor? Bak ya pompalı yerine ne yapacağım? Bazuka niye çıkmıyor ya? Bazuka istiyorum ben. Bazuka. Telefon ananı. İn buradan abisi. Ama bunu buraya koymasaydık buradan nasıl çıkacak? Biz eskiden bunları patlatırdık. Çok ağır. Dediğim şekilde patlatıyorduk böyle. İnsene. Bas bakayım. Eskisi aşkım eskisi kim? Bu polislere vurunca da hemen ekiplerini çağırıyordu. Polisleri öldürünce de şey çıkıyordu. Tamam. Robot gibi bir şey çıkıyordu. Öteki de ta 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 çıkıyordu. Hangi silahlar? Bir tane pompalıyla bir tane öldürüyordu. Ya kırmızı ışığı eskiden bekliyordu böyle estağfurullah falan gözümüzde. Onu özlemiş. Şu adamlarla ne biçim dövüşüyordum ben, anca adam dövüyorum. Adam dövmek de çok eğlenceli oluyordu dostum. Ama biz bu arabayla fazla gezemeyiz. Ya motosiklet. Eskiden motosiklet hiç süremezdim ya. Hemen düşerdim o halde. Hayırdır oğlum? Benim mi?
Hadi araba değil, araba çalabilirim. Ama buralarda bir yerde zengin bir ev var. Buraya gidersem belki alırım. Hep ben zengin evlere biliyordum. Hadi ne çıkıyor? Bir bazuka çıksın be. Bazuka şak şak şak. Bazuka şak şak şak. Bazuka ne olur? Bazuka bazuka. <laughs> Bu ne oğlum, ben golf mu oynayacağım? Bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan. Biri silah mı çekti oğlum? Tık diye bir ses geldi. Oğlum bir tane burada zengin ev vardı. Orada nerede? Zengin ev vardı. Nerede lan? Sıkma yanına arabana. Bir. Ananı sikeyim, çarpacağım. <laughs> Alamadım. Kendimi feda ettim. Yeter yeter. Oğlum araba yok mu ya? Askeri üstünden de ben şey çalmaya çalışırdım. Uçak, helikopter çalmaya çalışırdım. Hepsinde de beni öldürüyorlardı. Ben uçabiliyorum. Spiderman gibi adam, ben niye şey yapıyorum ki? Araba derdi yok, bir şey yok ama. Uuu, aha araba gördüm bir dakika. Erindim, şuraya atlayacağım. Vaa, yere düş, yere düş. Yere düş. Uuu, aha, yere düş. Hadi koş. Çekme. Çok güzel yapıştı. Asker arabası bu, pembe arabası bu. Pembe büyük ihtimalle bu Toyota Corolla. Ben de Toyota. Ben askeri arabayı alacağım. Bunda acaba silah falan var mı? Değiştir şarkı. Değiştir. Bir tane Türk şarkısı koysaydınız. Bir bazuka çıkarttak dedik. Ömrümüzü yedi. Kıyafet mi?
<laughs> Bok gibi kıyafet oldu. Bunun hangisine basacağız? Hadi. Şimdi giyindim mi onu? Dur bakalım gelelim. Şimdi değil Emre, bir dakika. Giymişim ben, öbürünü giyinmek istiyorum. Yapma annem var. Ne oğlum, niye duruyor ya? Frene basmadan duruyor. Şimdi ama bak, gaz bıraktım, fren yapıyorum. Trafik kurallarına uyacağım şimdi. Birazdan da adam döveceğim. Gidiyor. Oğlum burada korna vardı. Onu çıkartmışlardı. Kardeş hadi. Kardeş hadi. Kaplumbağa gibi gidiyor la. Kardeş. Anam. Aa, polis arabası var. Ya bas. Aba neymiş lan bu? Hiçbir şey yapmadım. Yeah, işte bu. Ben böyle bir araba polise çarpınca kovalıyorum da. Çok
Televizyonunuzu niye açmıyorsun İbrahim?
Aa, şurada.
Aç da iki bakayım şöyle. Oh, şeysi çok duruyor.
Anne.
O ne? Ha, ne? İyi açıldıysa dursun he.
Yo, açılıyor da şeyden. Anne.
Namaz kılıyor. Unuttum, kapat kapat, o gelince açar. Bu kim kız hiç çevreye girmiş o kız.
Reklam.
Kapat, anan gelince açsın. Namaz kılıyor, hele unuttum oğlum. Boyun uzamış İbrahim. Süt içeyim gece. Gece sütünü kesme, boyun upuzun olur değil mi? İçmezsen kısa kalın. Günde bir su bardağı süt iç.
Hep annem gelince.
He ben şey yaptım.
Gel otur buraya.
Birazcık sıkıntı olmuş olabilir. Devam ediyoruz. Anam. Ooo Freddy. Freddy Bey. Sen polis misin abi? Polismiş. Neyse oğlum sen hayır ananı sikeyim. Deliyim, göz kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Nerede lan? Kurtuldum mu ben? Spiderman adam. Ah çıktım. Ne gelecek? Ne gelecek? Bak bu çok güzel, bu gelsin, bu gelsin. Ya da bazuka da gelebilir. Ya bazuka. Dağlar bazuka. Bu dünyayı durduruyor. Evet. Dünyayı durdurabiliyor mesela bu. Biri de deneyebilirsin. Ben aşağı ineyim. Canım gitmesin. Atla geri. Arada çatıya düşüyorum. Bak şimdi mesela. Sıkıyorsun. Dans etmeye başlıyor. Görüyor musun? Hadi come on. Şimdi kaçma vakti. Anne ben televizyon aç dedi de. Ana. Yol yol yol.
Kraker nereye
Yol al, yol al, yol al.
Ya benim bir polis kovalasa. Abi ben geldim. Beni kovalayacak. Oh yeah. Aferin aferin. Ne çıkacak acaba? Ne çıkacak? Ne çıkacak? Bazuka. Bazuka. Para da çıkabilir. <laughs> Oo, motor mu geliyor? Hadi taramalı tüfek. Taramalı tüfek. Bunu kendileri ayarlamıyorlarsa ben oç. Şerefsizlik böyle bir iş. Biraz daha devam edelim. Allah Allah. Abi vallahi bir yıldız alabildim. Sadece bir yıldız. Kom kom. Gel buraya gel. Hayır oğlum. Ah, bir dakika. Ah. Ha, babam mı geldi? Bu kadar yeter bence. O kadar yeter. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.